Selamlar, kanalıma Hosgeldiniz. Bugün sizlerle güzel bir eski Osmanlı yemeği pişirelim diyorum. Hünkâr beğendi. Burada e, üç tane büyük patlıcanım var. Yaklaşık dokuz yüz gram. Burada üç renk biberim var. Siz tek renkte kullanabilirsiniz. Ben biraz farklı renk katsın diye üç tane, üç renkli kullanacağım. Burada yarım kilo kuzu etim var. Kuşbaşı doğranmış. Burada yüz gram tereyağım var. Burada yüz altmış gram yüz altmış gram domates pürem var. Daha sonra bir bardak süt ilave edeceğiz. Zeytinyağım, peynirim. Burada da baharatlarım. Bu karabiber, küçük küçük Hindistan cevizi rendesi, tuz, pul biber ve biraz da kuru yeşillik. Bir yemek kaşığı dolusu da biber salçası. Bir tane de soğan geliyor. Maalesef soğanımı unutmuşum. Ben patlıcanlarımı deldim. Bunu delmemiştim. Böyle delikler açtım biraz. Ben bunu biraz farklı bir fritözde yapacağım. Fritözü olmayanlar da fırında da yapabilir. Patlıcanlarım çok güzel közlendi. Şimdi soğutmaya bırakacağım. Patlıcanlarım tam yarım saatte iki yüz derecede pişti. Şöyle gösterebilirim. Normal sulandı. Suyunu e, yemeğe değerlendireceğim. Belki yemeğimin biraz rengini karartabilir ama lezzet vereceği için değerlendirmek istiyorum.
Etimiz suyunu bayağı çekti. Yaklaşık şöyle bir on beş dakika kadar ağzı açık harlı ateşte pişirdim. Etimi biberlerimle de tekrar kızarttım. Suyu kalmadı. Biraz biberleriyle kavruldu. Patlıcanlarımız hazır. Çok güzel bir kıvam aldı. Ben birazcık daha böyle macunumsu sevdiğim için sütünü fazla koydum.
Bir sorun olacak, etrafı muhtar. Hadi ben kaçtım. Hadi hoşça kal. Kapat. Avukat bey, sen servete detay... Beceriksiz. Dilerseniz burada savunmayacağım. Eylemeyin, eylemeyin, hareket ettirmeyin. Hareket ettirmeyin. Savcı işleri baksın.